Terörle mücadele tüm hızıyla devam ediyor dedik. O noktalardan biri de şüphesiz ki Suriye. Çünkü Suriye'de Barış Pınarı ve Zeytin Dalı Harekat Bölgesi'ne sızma girişiminde bulunan teröristlere yönelik operasyon düzenlendi. Ve Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada 15 PKK-YPG'li terörist etkisiz hale getirildi. Şimdi bu operasyonun detaylarını alacağız. Hemen kameralarımızı çevirelim. A Haber ekibinden Mehmet Geçgel notlarıyla karşımızda olacak. Mehmet.
Gökhan Kuş, sınırlarımızın ötesinde terörle mücadele aralıksız bir şekilde devam ediyor. Suriye'nin kuzeyinde bir yandan 5. harekatın sinyali verilmişti. Terör örgütü PKK büyük bir paniğe kapıldı ve büyük bir paniğe kapıldı. Zaman zaman saldırı ve sızma girişiminde bulunuyorlar. Bu sebeple de zaman zaman sızma ve saldırı girişiminde bulunuyorlar. Bu sebeple gerçekleştirilen operasyonlarla da teröristler etkisiz hale getiriyor. Milli Savunma Bakanlığı geride bıraktığımız saatte bir açıklama yaptı. Suriye'nin kuzeyinde Barış Pınarı ve Zeytin Dalı bölgesinde 15 PKK'lı YPG'li terörist daha etkisiz hale getirildiğini ifade etti. Böylece 1 Mayıs itibariyle Suriye'nin kuzeyinde etkisiz hale getirilen terörist sayısı 257'ye yükseldi. Operasyonlar hız kesmeden devam ederken bir yandan da olası 5. harekat içinde hazırlıklar devam ediyor. Türk Silahlı Kuvvetleri de hazırlanıyor operasyona, olası operasyona. Öte yandan bugün izlenimlerimizi hemen paylaşalım. Tel Rifat'ta da teröristler operasyon nedeniyle, operasyon sinyalinin verilmesi nedeniyle büyük bir paniğe kapıldılar. Hem Hörbil köyünde hem Şeyh İsa köyünde yeni mevzi ve siperler kazıyorlar. İşte o noktalardan zaman zaman sızma ve saldırı girişimleri bulunuyor. Bu sebeple de kahraman komandolarımız sızma ve saldırı girişimlerini tek tek bertaraf ediyor. Teröristler de etkisiz hale getiriliyor. 15 PKK'lı YPG'li terörist Barış Pınarı ve Zeytin Dalı bölgesinde etkisiz hale getirildi. Suriye'nin kuzeyinde etkisiz hale getirilen terörist sayısı 29 günde 257'ye yükseldi. 24 Temmuz 2015'ten bu yana da 15.500 terörist sadece Suriye'nin kuzeyinde etkisiz hale getirilmiş oldu. Kahraman komandolarımız nokta operasyonlarla teröristleri tek tek etkisiz hale getirirken terör hedefleri de bir bir imha ediliyor. Verilen operasyon sinyalinin ardından da örgüt büyük bir zaten darbe almıştı. Gerçekleştirilen başarılı operasyonlarla operasyon sinyali onları daha da büyük bir paniğe kapılmasına neden oldu. Tel Rifat'ta da özellikle yine ilk hedefler arasında yer alan Tel Rifat'ta da teröristler mevzi ve siper kazmaya devam ediyor. Bizler Suriye'de gelişmeleri takip ediyoruz diyelim. Söz tekrar merkeze bırakalım.